Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve son dakika belli oldu, kredi çekecek emekliler dikkat. Maaşların tamamı kesiliyor. Kredi çeken ve kredi çekmeye hazırlanan milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren gelişmeler yaşanıyor. Kredi çekiminde imza atmadan önce sözleşme maddelerinin dikkatli okunması gerekiyor. Emeklilik maaşlarının kesilmesi gibi mağduriyetlerin yaratılmaması için kredi çekimi yapacaklara uyarıda bulunuldu. İmza attığı belgelerin detaylarını bilmeyenler kesinti sonrasında şaşkınlık yaşıyor. Maaşlara haciz konulması için kredi çekecek kişinin izni bulunması gerekiyor. İşte konuyla ilgili detaylar videomuzda değerli izleyicilerimiz. Son dakika belli oldu. Kredi çekecek emekliler dikkat. Maaşların tamamı kesiliyor. Haciz ise kişinin iznine bağlı kalıyor. Kredi çekmek isteyenler imzaladıkları belgeleri dikkatli okumaları gerekiyor. İmza attığı belgelerde oluşacak sıkıntılar arasında maaşın kesilmesi yer alıyor. Maaşlara haciz konulması için iznin olması gerekiyor. Bankadaki sözleşme maddelerinin okunmaması ve buna karşın imzalanması durumunda da itirazlar geçersiz oluyor. İşte emeklileri ilgilendiren haberin detayları. Maaş kesintisi çoğu emekli kredi ve kart borcunu ödeyemeyince maaşındaki kesinti ve bloke işlemler sonrasında şok yaşıyor. Normal şartlarda yasaya göre memur emeklileri dışındaki emeklilerin yani S S K, Bağkur emeklilerinin, dul ve yetimlerinin maaşına üçüncü kişilere banka gibi olan borcu nedeniyle bloka konulabilmesi için borçlu emeklinin izninin, rızasının yani muvafakatinin olması gerekiyor. Sadece S G K ve nafaka için. Bir başka ifadeyle emeklinin izni olmadan maaşa haciz konulamıyor. Haciz yasağının üç istisnası var. Nafaka borçları, Sosyal Güvenlik Kurumu S G K alacakları ve borçlunun muvafakatı. S G K ve nafaka için de maaşın en fazla yüzde yirmi beşi hacize konu oluyor. Yani emekli dul ve yetimin maaşı S G K alacakları ve nafaka dışında kişinin mu- muvafakatı yani izni olmadan dondurulamıyor. Bu çerçevede maaşa haciz konulamayacağı yani kurumların keyfi uygulamalara girişemeyeceği net. Rıza olmadan haciz varsa buna anında itiraz edip o hacizi durdurmak mümkün. İtirazlar yargıdan dönüyor. Öte yandan emekliler maaşlarını gelir gösterip bankaların kendilerine tanıdığı krediyi son kuruşuna kadar kullanmak istiyor.
Böyle bir durumda sözleşmeyle birlikte muvafakatnameyi yani izni de imzalamış oluyor. Sayfalarca tutan sözleşmenin maddeleri okunmadan atılan imzalar daha sonra olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Yani değerli izleyicilerimiz, taksitlere karşılık emekli maaşının tamamına bloka konulabiliyor. Buna karşı itiraz da maalesef yargıdan dönüyor. Bu konuda örnekler de artmaya başladı. Öyleyse emekli vatandaşlarımız e, çok dikkatli olmalı. Sözleşme imzalarken e, maaşının tamamına bloke konulabileceğine dair bir izinle ilgili bir bilgi varsa, onu istemiyorlarsa imza atmamaları gerekiyor. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız bu tür önemli bilgilere anında ulaşmış olursunuz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.